Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Karakterim böyle gördüğünüz gibi, arkasında göstereyim. Hadi sizi bekletmeden yapalım. İstediğinizi. Başlıyoruz, düşüyoruz. Ben nereye geldim diye. Arkadaşlar 4 Ocak 2025'te benim yüzümü göstermiştim. Beğenenler yorumlara yazsınlar. Böyle bir şey varmış. Ben böyle kapılı olmayan bölümleri hiç bilmem ama yapacağız. Ölmeyeceğiz, şampiyon olacağız. Ölersem de videoyu kapatıyorum. Baba çok açma. Maç yapıyorum. Aa, maç diyorum. Parkur yapıyorum da Fall Guys'tan. Heh, Fall Guys. Evet. Çok unuttum ya. Aha, başlıyoruz. Bismillah. Zıpla. Şöyle yukarıya gidelim. Hoppa. Wow! Git. Oh. Teşekkürler abicim. Dedim babicim. Allah. Buraya erken gitmem gerek. Erken. Erken. Dedim. Geldi. Erken. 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 Allah arkadaşlar. Yavaşım bu. Yoksa bana mı öyle geliyor? Kapıya dur bekle. O çaydanlıklara geçmem gerek. Arkadaşlar. Geçtim. Evet, evet, evet. Düşme, düşme, düşme. Evet. Allah, Allah. Kendime feda ediyorum. Demiyorum. Allah, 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 Allah. İstiyorum. Gitmem gerek arkadaşlar. Çünkü o çaydanlıkların içine girmem gerek. Hoppa. Arkadaşlar. Oh. Zamanında gitmedim. Aha, öldük. Öldük arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır, hayır, düşeceğim. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya.
Başlayacağız. Artık onları yeneceğiz. Maalesef çaydanlıklara gitmediğim için kaybettim. Ama kazanacağız. Kazanacağız. Sizin için yapıyorum ama ben High Gold'da kötüyüm. Allah ya, öf ya. Ama yenildik. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Size bir şey göstermek istiyorum. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Dediğimi söyledim. Neyse arkadaşlar. Sizi bekletmeden yapalım. Başımı salladım da. Bakalım arkadaşlar ne olacak, ne edecek. Arkadaşlar eğer kaybedersem video biter. Cidden söylüyorum. Vallahi video biter. Video biter. Tamam mı arkadaşlar? Bana güvenin. Ben sizi yaparım. Bana güvenin. Ben size yapacağım. Yapamazsan şey yapamam. Yani arkadaşlar. Başlayalım. Şu sarılının üstünden gideceğim de gideyim. Ah, üstüne atlamam. Balta Allah, orada boşluk. Bak boşluklar var arkadaşlar, bak bu çok zor. Hoppa. Allah. Arkadaşlar. Allah ya. Allah'ım ya. Allah. Hoppa. Hoppa. Geç. Geç. Allah. Ay elim kaydı. Hoppa. Arkadaşlar çok zor. Gerçi 1642 benim adım da. Ya baba. Videomu zor diyorsun.
Ne? Ya baba, videomu bozma. Hoppa. Ha. Bak. Arkadaşlar Allah. Hoppa. Hoppa. Geçeceğim. Geçeceğim. Yes. Geçtim arkadaşlar. Lan. Ne oluyor ya? Baba. Bak, bak burası çok zor. Oh, çok iyi be. Arkadaşlar ama aa yolmuş, tamam arkadaşlar. Kazandık. Ölmeyeceğiz. Çok kolaydı. Hadi geç. Bak abicim, bak burası çok zor. Tamam mı? Yapalım. Abi zıpla. Zıpla abi. Al. Çok iyisin valla. Kazandık. Abi bizim takımdaki kişi. Allah düşme oradan düşme. Aa, birisi öldü bizim takımdan. Bizim takım.
Bana bak.
Efendim.
Bunu götür. Tamam mı? Öğretmenim bitireceğim onu.
Tamam.
Bitiremedim, bitireceğim de.
Tamam tamam. Bitiremedim, bitireceğim diyeceğim. Baba videomu.
Ya bir susun ya. Böğürme be.
Ya videomu bozuyor babam. Arkadaşlar babamın dediklerine uymayın. Tam şaka dedim. Bakalım. Oo. Bak bundan da çıkabiliriz diyor. Ama çıkmayacağız biz. Biz parkur gücü. Aa bak. Bak ben bunlardan bilmem. Hayır direkt yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Nasıl yukarıya çıkılır? Böyle. Ya bu bizi şaka ediyor ya. Bak arkadaşlar. Bak ben satmayacağım. Hoppa. Hadi Allah Rabbi. Yukarıya çıkalım. Ya arkadaşlar kapı olduğu için ben geçerim oraya. Evet. Oh.
Aa bak. Şimdi şuradan yukarıya. Oo. Oo, Allah.
Sen yap. O elini
Baba videom
Bunlar da gelmedi.
Yarım saat geçti geldi Yarım saat geçti.
Yarım saat geçmedi. 9'da geliyormuş buraya.
Tamam, yarım saat geçti. 9'da geliyor.
ya dur.
Tamam da yarım saatte sen o çocuğu yıkardın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bu da saat 10'a kadar.
Arkadaşlar.
Olur Osman, olur. Olur.
Arkadaşlar.
Olur.
Hadi hadi.
Bir videonun sonuna geldik.
Yıkanmasın.
Dur dur. Baba kapanışı yapıyorum. Arkadaşlar. Geçin şu videomuzu bitirelim. Hesabını yapalım. Arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki bir videolardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mustafa Emir KAYMAKCI kanalına abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.